Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte beşer ritmik saymayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çocuklar, şimdi sizlerden iki elinizi havaya kaldırmanızı istiyorum. Sağ elimizde 5 parmak, sol elimizde 5 parmak var. Her iki elimizde toplamda 10 parmak var çocuklar. Şimdi bir elimizdeki parmakları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi de beşer beşer 100'e kadar birlikte sayalım çocuklar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Şimdi birlikte tekrar beşer beşer 100'e kadar sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Tekrar edelim. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Son kez tekrar edelim.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100.
Harikaydınız çocuklar. Artık beşer ritmik saymayı öğrendiğinizi düşünüyorum. Öğrenemediğinizi düşünüyorsanız videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere son olarak beşer sayma tekerlemesini öğretmek istiyorum. Dikkatlice dinleyin bakalım. 5, 10, 15, 20. Saymak kolay değil mi? 25, 30, 35. Sayan alsın yıldızlı 5. Buna derler beşer sayma. Sayamazsan baştan başla. Tekrarlayalım mı?
5, 10, 15, 20. Saymak kolay değil mi? 25, 30, 35. Sayan alsın yıldızlı 5. Buna derler beşer sayma. Sayamazsan baştan başla. Hoşçakalın çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.